Dalının verdiği sinyallerden yola çıkan madenci yüz elli bin lira harcayarak define aramaya başladı. iki bin yıllık kazanlar dolusu altının peşindeyim diyen defineciye göre hazine Türkiye'yi kurtaracak.
Allah! Aa, vurdum!
Herkes biliyor. Bütün madeni ben bununla buluyorum.
Bu çatal ağaç dalıyla hem kendini hem de Türkiye'yi kurtarmak niyetinde.
Gördüğünüz demiri, e, e, şeyler.
Toprağın altında olduğunu iddia ettiği hazinenin peşine düştü. Gece gündüz demeden kazmaya başladı.
Mutluyuz çünkü yerin altında kalan kimseye faydası yok. En azından ülkemize faydası olsun.
Mersin'de yer altında büyük bir hazine olduğuna inanan Hataylı madenci Hikmet Rençber yedi ay önce harekete geçti. Önce İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nden kazı izni aldı.
Basılmış altın para.
Evet.
E, ayrıyeten üç tane belki kasa, o da ağzına kadar e, altın olarak objeler e, basılmış şeklinde mevcut.
Dolu.
Madenciye bu tepenin eteklerinde yüz metrekarelik alanı kazması için ruhsat verildi. Hikmet Rençber kullandığı çatal ağaç dalıyla iddiasına göre hazinenin yerini buldu.
Senenin bir emeği var. beş senedir neyi çekiyor, nasıl çekiyor?
Ona göre toprağın altında iki bin yıllık kazanlar dolusu sikke var.
yedi ton, sekiz ton civarında e, bir malzeme çıkacak.
Durun, durun lan, atmayın. Altınlarımız çok dağıldı, toplayalım.
Bugüne kadar tam yüz elli bin lira harcadı. Hikmet Rençber'e göre yerin yirmi dört metre altında Türkiye'nin önünü açacak o hazine yatıyor. Çalışmalar bölgedeki vatandaşları da heyecanlandırdı. Kimi umutlu hazineden, kimi ise şimdiden umudu kesmiş durumda. Polis her ihtimale karşı kazı yapılan alanda yirmi dört saat nöbette.
Ne diyorsun, burada bir hazine çıkabilir mi?
Vallahi bilmiyorum ya.
Hikmet Rençber eğer altın bulursa yüzde elli devletin olacak. yüzde onu arazi sahibi belediyeye verilecek. yüzde kırkı ise Rençber'e kalacak.
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin.
Market soyan sarışın kadın bir anlık dalgınlığının sonunda kendisini cezaevinde buldu.